Türkiye'nin dünyaya rezil olduğu bir konu var. O da futbol. Şu anda gündemde siyasi, yani yerel seçimlere ki İstanbul gibi hani derbi diyebileceğimiz gergin geçen bir atmosferde bile futbolun konuşuluyor olması Türkiye'deki bir abukluğun ya da sabukluğun göstergesi diyebiliriz. Türkiye'de hani pek çok konuda boşluk var. İşte İstanbul depremi hazır mı? Değil. Hem CHP'li başkanı soruyorsun değil, AK Partili başkan adayına soruyorsun o da değil diyor. Peki niye değil? 99 depremini yaşamış bir ülkede niye biz buna zaman bulamadık? Niye yeterince bütçe ve konsantrasyonumuzu ayıramadık? Onun bir cevabı yok. Farklı konularda bazı şeyleri kader gibi yaşıyoruz. Sanki müdahale edemiyoruz. Sanki bizim bunlara müdahale etmeye gücümüz yok. Oysa çok kolay müdahale edebileceğimiz, çözeceğimiz olaylar var. Bunlardan bir tanesi futbol. Göstere göstere gelen bir durumla, bir şeyle karşı karşıyayız. Şey diyorum çünkü ne olduğunu tarif etmek de zor. Yani vurdum duymazlık desem değil, beceriksizlik desem değil. Ama freni boşa almışsınız. Hatta freni ileriye 5'e takmışsınız, gaza basıyorsunuz, yokuştan aşağı gidiyorsunuz. El freni, mel freni de çalışmıyor. Şu anda futbol aynen böyle yönetiliyor. Benim gibi futbola bir sektör olarak dışarıdan bakıyorsanız ne kadar sahipsiz olduğunu da görüyorsunuz. Daha doğrusu bir sahibi var da ortada yok. Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu diye bir organizasyon var. Aslında bu organizasyon özerk bir organizasyon ve de Türkiye'deki futbol liglerinde işleyişi sağlamak için bir koordinasyon grubu, denetleme, koordinasyon organizasyonu gibi düşünün, RTÜK gibi düşünün. Yasası var, kanunu var, başında insanlar var, kadroları var, bütçeleri var. Büyük bir sektörü yönetiyorlar. Velhasıl bu sektör şu son birkaç aydır çuvallamış durumda. Başındaki bir isim Mehmet Büyükekşi şu anda bu organizasyonu yönetemiyor. Kadrolarını kuramadı, kontrolü elden kaçırdı. Şu anda futbol kulüpleri de bu kontrolsüzlük içinde herkes kendine başının çaresine bakar noktasında bir yandan büyük bir baskı kuruyorlar, bir yandan da baskı altındalar. Şampiyonluk yarışında Fenerbahçe ile Galatasaray'ın başa baş gitmesi de bütün bu hikayeyi körüklüyor. En son Trabzon'da yaşanan bu kavga olayından sonra sanırım konuşmadık hiç kimse kalmadı. Ben dahil. En son dün Ali Koç dedi ki ya biz dedi ligden çekilmeyi düşünüyoruz dedi. Gerçi ilk kez söylememişti. Fenerbahçe 1994 yılında da bir ligden çekilmeyi gündeme getirmişti ama Ali Koç'un konuşmaları gerçekten önemliydi. Çünkü Türkiye'nin belki de en ünlü iş insanı, en büyük kulübünün başındaki isim ne diyordu? Bir kulak verelim.
Linç girişimi. Ya olsaydı ya bir futbolcu linç edilseydi ne olacaktı? Bir tane ya, bir futbolcudan bahsediyorum. Ne diyecektik? Ah biz nerede yanlış yaptık artık bu son olsun diyecektik. Hep son olsun diyoruz. Ama olmuyor. Özellikle Fenerbahçe söz konusuyken son olmuyor.
Evet, o ligden çekilmeyle ilgili bölümünü de verelim isterseniz. Orası çok önemli. Çünkü bütün dünya basında haber olmuş şekilde o kısmı.
Biz kendi kendimize kararımızı vermek için 2 Nisan'da toplanacağız. Aynı zamanda Futbol AŞ'nin ondan sonra da genel kurulunu koyuyoruz. Ben biraz evvel itibariyle Kulüpler Birliği Vakfı'ndan istifa ettim. Ve biz Fenerbahçe olarak kendi kaderimizi, kendi geleceğimizi kendimiz çizmek zorundayız. O yüzden bu kararları aldık. Camiamıza da aklı selim davranmasını özellikle rica ediyorum. Biz kendi ülkemizde bu muameleyi görmeyi kabul etmeyeceğiz. Etmediğimizde defalarca söyledik, defalarca haykırıyoruz. Futbolunda yaşananları bahisinden, şikesinden, haksız rekabetten, hakemden hepsini bas bas bağırıyoruz. İşin geldiği noktaları da görüyorsunuz. Biz artık kendi bağımızı kendimiz keseceğiz. Gerekiyorsa da bir alt lige ineceğiz. Gerekiyorsa da. Bu kararı aldığın zaman zaten bir alt lige düşme söz konusu. Çünkü biz belki her gün ölmekten sonra bir gün öleceğiz. Ama geleceğimizi kurtarmak zorundayız. Bundan sonra nereye gideceğine karar verecek.
Şimdi bu çok vahim bir konuşma.
Çünkü bu iş böyle gitmeyecek.
Şu anlamda vahim bir konuşma. Yani Türkiye'nin en büyük kulüplerinden birinin başkanı, biz artık kendimiz, kendi ipimizi kendimiz keseceğiz.
Bu iş böyle.
Kendimizi sahipsiz hissediyoruz. Bu yönetilemeyen bir durumla karşı karşıyayız. Ya da bir futbolcumuz linç edilseydi ne olacaktı diyorsa gerçekten futbolda ciddi bir sıkıntı var demektir. Yani Türkiye'deki Fenerbahçe'nin kızıp, öfkelenip haklı bir şekilde belki de ligden çekilmesi sadece Fenerbahçe'nin ligden düşürmez. Türkiye'yi Avrupa ve Dünya Ligi'nden düşürür. Bilmem bunun farkında mısınız? Şimdi bunu hala biz bir iç siyaset meselesi olarak okuyoruz. Ya bu Ali Koç da zaten bak meydan okudu. Ya bak görüyor musun bu Fenerbahçe'de bilmem ne seviyesinde görüyoruz. Oysa daha küresel baktığınızda bir Türkiye meselesiyle ilgili durumla karşı karşıyayız. Ben bunu şu örnekle sizlere bir kez daha biraz daha anlatabilirim. Mesela Altın Portakal Film Festivali iptal edildi. Niye? İşte orada bir tane film varmış da FETÖ'cüymüş de başkana demişler yok Kültür Bakanlığı oldu bilmem şu oldu bu oldu aramızda konuştuk tartıştık bilmem ne oldu. Sonuç Altın Portakal iptal edildi. Türkiye'nin en önemli festivallerinden bir tanesi iptal edilmesi Türkiye'nin imajı için iyi bir şey değildir. Ya da mesela bu yıl Bienal yapılmıyor. Belki de İstanbul Bienali bütün bu Bienal kapsamından çıkartılabilir. Bir defa kredisinin düşmesi, itibarının zedelenmesini bir kenara koyuyorum. Şimdi orada da efendim küratörü şöyle seçtiler ama böyle olabilirdi ama oradaki isim yanlıştı ama orada çekindiler çok baskı gelecek bilmem ne oldu. Sonuçta Bienal iptal edildi. Şimdi bu Türkiye açısından kötü bir şeydir yani.
Yani biz bu kendi iç tartışmalarımıza çok fazla girdiğimiz için bazı alınan kararları çok iç politika düzeyinde okuyoruz. Türkiye'de Fenerbahçe'nin bu ligden çekilmesi şu anda uluslararası haber zaten. Yani Trabzon maçı Türkiye'de olan Türkiye'de, Trabzon'da olan Trabzon'da kalmadı. Farklı yerlerde, farklı şeylerle farklı getirelim onları mesela. Şu anda bütün dünya basını bunu konuşuyor. Yani özellikle şu fotoğraf karesi beni dehşete düşürüyor. Ve de biz şu anda Trabzon'da bütün bunlar yaşanmamışı gibi yaşıyoruz yani. Bakıyoruz yani. Bu değil. Yeni caps'leri getirelim. Bu eski zaten bir Trabzon'la gerilim vardı. Bu nedir arkadaş ya? Yani Joker filminden çıkmış bir kare gibi. Yani bir adam böyle bir kıyafetle sahaya dalıyor. Hatta bunun biraz daha geniş bir karesi var. İki futbolcuyla karşı karşıya geldiği. Şunun biraz daha yakın kadrajı. İnanılmaz bir insan. Şu fotoğraf karesi bence hani son yılların böyle şeyine girebilir. Yani Türk liglerini bana özetler misin? Bu. Yani iki sporcu, arkada bir yönetici, bir tane adam tuhafın yüzünde, yani futbol sahalarında pek görmeye alışmadığımız sürreal bir maskeyle sahanın ortasında yumruklaşmaya hazırlar. Sonrasındaki görüntüleri zaten biliyorsunuz yani. Sonrasında kimsenin yatacak yeri olmayan, kimsenin haklı olmadığı bir şeyle karşı karşıyayız. Yani ben hani acaba orada sevindiler, sevinmediler meselesine girmek istemiyorum. Bir defa ya polis nerede? Yani Trabzonspor'la Fenerbahçe arasında gerilim yeni bir şey değil ki. Yani bunun bir arka planı var. Şimdi getirin o eski caps'leri. Yani arka planı var. İki kulüp arasında hani biz diyelim tatlı rekabet, siz deyin zaman zaman taşlanmadan çıkan büyük olaylara kadar sürekli bunların yaşandığı bir iki kulüpten bahsediyorsunuz yani. Hani Fenerbahçe'ye meydan dayağı diye bakın bir sürü şeyler var yani. Trabzon'da geçit yok, şey yok yani baktığınız zaman hep böyle bir olaylara gebe. Olay. Zaten Trabzon bir futbol şehri yani iliklerine kadar sindirmiş böyle futbol bir şehir. Yani burada her an bir gerilimin olacağını bilmek için Trabzon'da Emniyet Müdürlüğü olmaya gerek yok. Bakın bu sanırım 1994 yılı ya da 96 yılı. Yine bir Trabzon-Fenerbahçe maçı. Yine saha karışmış. Tabii o zamanlar daha farklı karışıyormuş yani. Yani geçmişe giden, yıllardır devam eden bir gerginlik var. Ve de sen böyle bir gerginliği görmezden geliyorsun. Ve de yani geçtim çevik kuvveti. Orada ben bakıyorum güvenlik diye hanımefendi orada ne yapacağını bilemez bir şekilde bir tane hani böyle bir yani hani yanlış bir kelime de kurmayayım ama pek güvenliğe benzemeyen Yani orada güvenlik adına bir şey yapmayan, yapamayan, gücü yetmeyen insanlar var. Şimdi bunun bir ciddi bir emniyet şeyi var bunun yani. Burada bir sıkıntı yok mu? Hiç kimse hiçbir şeyden hesap sormuyor. Bakın herkes konuştu. Ben konuştum, Ali Koç konuştu. Ali Koç'un şu güvenlikle ilgili endişelerini getirelim. Ali Koç da bunlara değiniyor. Bakın ne diyor orada.
Maç 2-2 bitse gitti şampiyonluk. Ha belki başka yerde yapacaklar. Belki bu denizdeki bir operasyonun bir tanesi daha Fenerbahçe şampiyonluk etmek için. Bunu kim organize etti? Trabzonspor Yönetim Kurulu etmediğini biliyorum. Ama birileri etti. Birileri müsaade etti. Göz yumdu. Niye? Niye polis yoktu? Niye İstanbul'daki derbilerde alınan önlemler burada alınmadı? İstanbul Emniyet Müdürü çok iyi de Trabzon'unki kötü mü? Her ilimizde Emniyet Müdürü'ne hepimiz saygı duymamız gerekir. Söz konusu devletse boynumuz kıldan ince.
Şimdi evet, Ali Koç haksız mı yani baktığınız zaman sahanın karışması, yani güvenlikler orada dolanıyor, yani ne yapacaklarını bilemiyorlar. Bir taktik yok, bir şey yok. Futbolcular gerçekten birisi burada linç edilebilirdi. Yani ne olacak, bir tane adam bir tarafına getirdiği bir tane bıçakla iki tane soksa çıkartsa bütün yani dünyaya rezil daha ne kadar rezil oluruk bilmiyorum ama çok daha büyük olaylar olabilirdi burada. Çünkü burada bu güvenlik dediğimiz insanlar bu güvenliği nasıl sağlayacakları hakkında hiçbir fikirleri yok. Nasıl müdahale edecekleri. Mesela böyle bir adam elinde çakıyla daha önce şeye giriyor, yüzünü kapatmış, şey yapmış. Ben şimdi en son burada bizim mavi bir Fenerbahçe, hangi Fenerbahçe maçına çıkartmıştık? Futbolcularla çıktı, onunla maçı izlemeye gittim. Fenerbahçe stadında gittim. Ve de bir grup güvenlik var. Yüzlerini tamamen dönmüşler. Sivil insanlar. İşte başında bir emniyet müdürü var sanırım. Mavi çıktı futbolcularla. Fotoğraf çekildi. Geldi. Kale direğinin yanındayız. Şeyde. O tribünün adını bilmiyorum. Kale direğinin tam yanındayız. Çocukları oradan teslim ediyorlar. Teslim aldık. 6. sırada bize yer ayırmışlar. Oğlum bak işte ne güzel Fenerbahçe maçına geldik. Arkadaş maçı izlememize imkan yok. Herkes ayakta. 3 tane sarhoş gelmiş. Öne gidiyorlar, küfür ediyorlar. Adamla dalaşıyor, bana geliyor bulaşıyor. Yani 20 dakika durdum. Dedim gidiyoruz dedim burada. Burası çok tehlikeli bir ortam. Yani Fenerbahçe stadının içinde yaşıyoruz bunu yani. Yani bir adam gelmiş elinde çakı sallıyor. Yüzünde şey var. Normalde adam girip alabilir onu oradan. Yani normal bir güvenlik olsa, polis olsa girer alır onu yani şeyde. Ama sen şimdi maç boyunca seyretmişsin. Maçın sonunda böyle bir şey olacağı belli. Futbolcular gelmişler ortada şey yapıyorlar, kutlama yapıyorlar. Şimdi birazcık kafası çalışan bir güvenlik şunu der herhalde. Ulan biz bir şunların etrafına yaklaşalım. Yani birazdan birisi koşsa ne yapacağız? Değil mi? Bir emniyet müdürünün öngörüsüne bakar bu yani. Çok illa emniyet müdürü olman da gerek yok yani. Ya ortam çok gergin. Son anda maç gitmiş. Maçın sahanın ortasında eğleniyorlar. Biz şu güvenliği ne yapacağız yani? B planı ne? C planı ne? D planı ne?
Hiç kimsenin ne açığa alındığını görüyoruz, ne soruşturma açıldığını görüyoruz. Kader gibi yaşıyoruz.